Osman'ı. Lan! Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle çok farklı bir oyun oynayacağız dostlarım. Ve son zamanlarda bunu görüyorum, YouTube'da çok fazla popüler olmaya başladı arkadaşlar. Böyle yayınları falan da oluyor bunun. Bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow diye bir oyun oynayacağız dostlarım. Oyun hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok ama sadece bir bebeğe bakmaya çalıştığımızı biliyorum. Böyle bebeğe bir bakıcılık yaptığımızı biliyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Bakalım başımıza neler gelecek. Ve tabii ki de şu an telefonun yanımda değil ama saati size göstereceğim ama gece 3'te oynuyoruz dostlarım. Bakalım neler olacak. Daha fazla tutmadan videoyu beğendiğinize ve kanalıma abone olduğunuza göre beğenmişsinizdir herhalde. Beğenin mutlaka. Her neyse, aşağıda da sosyal medya hesaplarım çıkmıştır. Onları da takip etmeseniz, takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Daha fazla tutmadan hadi şu videoya başlayalım dostlarım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunumuza geldim. Oyunumuzun hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama belalı olan, lanetli, bu bebek lanetli. Lanetli olan bebeğimiz burada. Bakın surata bak bak. Pick up baby. Bebeği aldım. Zınk bıraktım. Bebeği aldım. Zınk bıraktım. <laughs> Çok güzel, tamam. Bebeği buraya oturtuyorum arkadaşlar. Bakın gözleri kıpkırmızı bir bebeğimiz var burada. Evet, bu bebek gerçekten çok korkunç. Hiçbir fikrim yok. Oyun korku oyunu tarzı bir şey. Ama gerçekten nasıl korkacağımı, oyunun hakkında gerçekten hiçbir infom yok. Gerçekten hiçbir infom yok. Ama göreceğiz. Şimdi chapter 1. Feed the baby diyor. Get the bottle in fridge. Buzdolabından şey alacağız. Şişe. Tamam, şişe almamız gerekiyor. Oyun gerçekten korku oyunu. Şu an gece 3'te oynuyorum. Eğer ani bir şekilde korkarsam şey olabilir arkadaşlar. Komşularla sıkıntımız olabilir. Pick the bottle. Tamam, bottle'ı aldık. Şimdi bunu bebeğe götürmem gerekiyor. Bebeğin neye ne tepki vereceğini... Anam! Aa! Neye ne tepki vereceğini gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Sadece dediğim gibi korku oyunu olduğunu biliyorum. Instagram'da böyle garip garip videoları var. Onları biliyorum. Ama onun dışında hiçbir bilgim yok. Ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum. Sadece oyunun dediklerini yapacağım. Take the baby and change the table. Changing the table şurası bak. Bunu biliyorum. Aynen, changing mat. Değiştirici şeyi. Bunu buraya koydum. Get the nappy. Bez. Tamam, bez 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 bez. Nerede olur ki? Burada mı? Bebek bez. Aa bak. Tamam. Tamam, nappy'ni aldık. Lan! Çocuk nerede? Oyun gerçekten şu an aşırı zevkli arkadaşlar. Ben şu an gerçekten eğleniyorum. Siz de eğleniyorsanız videoyu beğenip yorumlara yazmayı unutmayın. Aa, bebek buraya gelmiş. Ne haber lan? Şşş, tipe bak. Oğlum çocuğun suratına bak. Suratı böyle köşeli möşeli. Böyle ya yetişkin suratı gibi ama çocuk ya çok korkutucu duruyor ya. Gerçekten çok ilginç duruyor. Şunu şuraya koyalım. Tamam. Şimdi şunu al. Değiştir. Change. Değiştirdik. Take baby to bed. Tamam bebek. Bebek gel. Bebek. Bebek geçmiyor oradan. Tamam, şöyle geçirelim. Bebeği şimdi yatağa götürüyorum.
Bebeği yatağa götürüyoruz arkadaşlar. Şu an oyunu bilenler vardır aranızda ama ben gerçekten bilmediğim için her yeri deneyeceğim. Çocuk kaldı orada. Tamam, çocuk koy. At. Bırak. Take the baby bed. Tamam, bebeği götürdüm. Turn light out. Tamam, light'ı kapat. Kapattım. Dışarı çık. Watch TV and sofa. Tamam. Şimdi televizyon izlemem gerekiyor. Okey. Sofa burası mı? Tamam, sofa burası aynen. Oturdum, televizyon izleyeceğim şimdi. Aa, bebeğimizin yemeğini yedirdik. Karnını doyurduk. Aynı şey. Bebek bezini değiştirdik. Tam televizyon izlerken uyuyakalıyorduk ki bebek ağlamaya başladı. Aa dur. Bebeğe isim bulmadı. Kapısı kendi kendine açıldı lan. Bebeğe isim bulma. Osman. Senin adın Osman da Osman neredesin? Osman! Osman! Osman neredesin? Osman ağlıyor. Osman burada. Kapı kilitli. Osman içeride. Osman! Oğlum nasıl girdin içeri Osman? Oğlum Osman Aa, Osman burada. Osman. Halele. Take the baby again. Tamam, tekrar yatağa götüreceğim. Lan Osman lan. Ne zaman gittin lan aşağı Osman? Osman'ı tekrar yatağa koyuyorum. Sonra ışığı kapatıp gidiyorum. Görüşürüz Osman. Ulan Osman kapını kapatamadım Osman. Close the door. Tamam. Osman'ın kapısını kapattık. Şimdi tekrar televizyon izlemeye gideceğim. Osman. Osman. Osman açma kapıyı Osman. Bana öyle bakma Osman. Bana öyle bakma. Tamam. <laughs> İyi geceler Osman. Kendine bak Osman. Tamam, ben gidiyorum şimdi televizyon izleyeceğim Osman. Hadi bakalım. Şu kapıyı da kapatalım. Kendi televizyonumuzu izleyelim. Televizyonda bu ne lan, hiçbir şey yok ya. Beyaz ekran, kırmızı ekran. Uyuyalım. Hadi bakalım. Bakalım bu sefer uyuyabilecek miyim? Bakalım Osman gene bizi uyandıracak mı? Uyandırmadı, tamam. Ah, gece 2. Aa, harbiden bitti lan. Ana. Ben biteceğini gerçekten beklemiyordum. Evet, uyuduk uyandık bitti. Şimdi merhaba Osman. Get the ball on the fridge. Tamam, tekrar fridge neredeydi? Şurada. Tekrar Osman'a bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Osman'ın tekrar karnı acıktı tabi. Bebek bakmak zor iş. Şimdi lan! Kapı kapandı. Işığı aç. Kapı kilitlendi lan. Ha, açıldı. Osman. Oğlum Osman çok hareketli bir çocuk ya. Osman aynı ben gibi arkadaşlar. Çok hareketli bak. Sinirli biraz Osman. Al mutlu ol. <laughs> Tamam. Şimdi bebeğin altını değiştireceğiz. Osman. Osman'ı şimdi altını değiştireceğiz arkadaşlar. Şuraya bir koyayım Osman'ı. Osman'ı buraya koydum. Tamam. Şimdi...
Osman bezin uçuyor. Bence bunu kutlayalım, gel. <laughs> O gelmiyor. Osman bez uçuyor ya. Oğlum bez uçar mı ya? Bez nereye gitti acaba? Osman odasına mı gitti? Ha benim odam. Ha benim. O ne lan? Talisman. Allah Allah. Allah Allah. Change the baby. Tamam. Bebek bezi uçtu Osman ama sorun yok. Uçar. Bebek bezi uçabilir. Rüzgar vardır, uçar. Tamam değiştirdik. Tek the baby. Tamam. Osman'ı tekrar sağa sola. Osman'ı sağa sola vurdum. Vallahi sinirlendi. Osman. Özür dilerim Osman. Vallahi oğlum kusura bakma ya. Kusura. Bak Osman'ı az önce sağa sola vurdum, sinirlendi bana. Pardon Osman ya. Kızma Osman ya. Tamam seni buraya bıraktım. Işığı kapattım. Kapıyı da kapattım. Tamam. Chill out diyor. Tamam chill out. Şu kapıyı da kapatalım. Evde kapılar açık durmaz. Çok korkutucu ya. Bu kapıyı da kapat. Hepsini kapatacağım. Şunu da kapat. Tamam. Osman'ı bugün de bitirdik arkadaşlar. Osman şu an uyanmazsa Osman'la başka işimiz kalmadı. Gün 3'e geçebiliriz. Osman beni korkutuyor yalnız. Osman her an böyle patlamaya hazır bir bomba gibi. Gerçekten böyle zınk. Aa gün 3. Harbiden gün 3'e geçtik. Tamam. Oh be. Osman böyle her an patlamaya hazır bir bomba gibi de. Osman neredesin? Ben eve de gitmek istiyorum ya. Selamünaleyküm. Osman kendini fırına mı koydu? Pişiriyor mu kendini yoksa? Yok. Tamam burada. Aa, bu sefer battle. Ha, watch TV on sofa. Televizyon izlemem gerekiyor. Ha, Osman o zaman uyanamadım. Ben kötü rüya gördüm ve uyandım sanırım arkadaşlar. Osman hala uyuyor. Osman. Merhaba Osman. Gel. Ha tamam, seni korkmuşsun sen. Seni de uyattı, şey yaptık, tamam. Pepperoni and cheese. Feed the baby monsters mı? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ne oluyor lan? Osman. Osman bir şeyler oluyor Osman. Osman evde bir şeyler var. Hep senin yüzünden Osman bak. Osman, Osman. Bebek can kapı kilitli lan. Osman neredesin? Osman burada mısın? Osman. Osman. Oğlum biberonu getirdim oğlum. Osman. Osman fit mi diyorsun da Osman neredesin ki? Oo. Osman. Osman. Neredesin oğlum? <laughs> Osman yok lan. Aa, Osman. Tövbe tövbe. Osman. Osman evde yok. Kapı kilitli. Dur. Biberonu fırlattım yanlışlıkla. Kapılar kilitli, Osman evde yok. İyi, Osman evde yoksa tamam ben de televizyon izleyeceğim o zaman. Kapı açılmıyor. Tamam. Osman evde yok o zaman görüşürüz. Feed the Baby Monsters diyor ya. Allah Allah. Allah Allah. Burada mı bir şey var? Osman. Osman! Neredesin?
Osman al zıkkımdan gırtlağını sıkmayayım senin ha. Ağzını burnunu atım zıkkımdan. Fit mi diyor ağzını. Aa, ağlıyor. Ağlama oğlum. Ağlama oğlum. Ağlama oğlum. Ağlarsan sıçarız, ağlama. <laughs> Ağlama, çok tehlikeli bir bebeksin sen. Tamam, lamba turn light off diyor, tamam. Lamba açık hali. Osman! Ağzını sıçarım Osman. Kaçın. Osman'ın içine cin girdi arkadaşlar. Kapı kilitli. Osman'ın içine cin girdi. <laughs> Osman. Osman oğlum. Hala Osman dönüyor. Kapat. Görüşürüz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum. Osman bay bay oğlum. Ben pılımı pırtımı toplayıp gidiyorum. Şurada para mara. Aa. Aa. Ver bakayım şunu. Oğlum bak çok gerilimli müzik geliyor. Oğlum talismanı versene. Heh, aldım. Talisman. Nedir ki bu? Bunu Osman'a götürmem gerekiyor sanırım. Osman al oğlum. Al. Osman'ı fırlattım lan. Osman. Osman. Oğlum üzüldüm lan şimdi öyle bakınca. Oğlum az önce cin çıktı içinden. Ne oldu? Evim evi yaktı ya. Tövbe tövbe. Osman yemin ediyorum gırtlağına vuracağım şimdi. Osman ne oluyor? Osman uçmayı öğrenmiş arkadaşlar. Bence bir sorun yok. Osman. Osman ne oluyor Osman? Aa! Good night. Teşekkürler. Osman'ı Lan!